Merhaba arkadaşlar, adım Hasan Göç. Bugün size SCADA sistemlerine giriş dersinin dördüncü dersi olan projemize devam ediyoruz. En son böyle tanklarımızı yerleştirmiştik, taglerimizi atamıştık. Şimdi borulama işlemleri, birkaç işlem atama, buton atama, bar seviyesini göstermeye yarayan taglerimizi kullanarak işlemlere devam edeceğiz. Şurada ben projemizin en son halinin şeyini yapmıştım. Burada biraz borulama işlemini yapacağım. Hepsini yapmayacağım çünkü uzun bir işlem ve genel olarak yaptığımız şeyler aynı oluyor. O yüzden ilk önce şurada bulunan şu tankları halledeceğim. Onun için burada Rectangle bölümüne gelip büyüklüğümüzü nasıl istiyorsak şu büyüklük benim için iyi. Burada line var. Line'da şunu seçtiğiniz zaman şu dış siyah görünen yerler gidecektir. Buradan da kırmızı seçiyorum. Uygula, tamam dedim. Şimdi bunun gibi 4 tane tankım vardı. 4 tane tankımı koyuyorum. Koydum. Şimdi aynı olmadığını düşünüyorsanız şunları şöyle tutup dördünde burada Arrange düzenleme bölümünden Align'ı seçiyorsunuz. Burada Vertical bölümünden yatay bölümünde Center'a bastığınızda görmüş olduğunuz gibi hepsi zaten gelecektir. Şimdi projemizde aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz gibi şurada 3 boyutlu gibi gözüken yapılar da var. Onları da yerleştirelim. Şu şekilde ben koydum. Bunu gene şu şekilde yapıyorum. Bunu da kahverengi yapalım. Şimdi burada o 3 boyutlu görüntüyü vermek için şurada 3D FX bölüm var. Oraya geldik. Raise'i seçiyoruz. Depth kendi kafanıza göre bir şey girebilirsiniz. Ben burada turuncu ve şu şekil seçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi projeye yakın bir renk diyebiliriz. Biraz daha ince yapalım. Çok fazla da yer kaplamasın. Şöyle şekil yapalım şunu da. Bir tane de şuraya. Tamamdır. Şu an hallettik. Birkaç borulama işlemi yapabiliriz. Şimdi borulama işlemini nasıl yapacağız? Şurada pipe bölüm var. Buraya basıyoruz. Şimdi ilk önce bir borulamamıza bakalım. Şunu ben yapacağım ilk önce. Şuradan balans tankına giden borunun çizimini yapacağım. Şöyle geldim.
Bastım. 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 Sonra iki defa bastığınızda bu pipe'ı göreceksiniz. Ben şu anlık 3 yapıyorum. Bunu da sarıya, sarının böyle bir farklı bir tonunu yapacağım. Biraz ince oldu. Biraz 5 yapsak daha iyi olacak gibi. Evet, şu an gayet güzel gözüküyor. Şunları bu arada alıp biraz daha şöyle taşıyalım. Tamam. Şimdi bakıyoruz projemize. Balast tankından çıkıp buralara 4 tane giriyor. Bunu da yapalım. Buradan geldik. Balast tankından çıkışımızı sağladık. Şöyle şekil. Burası çok istediğim gibi olmadı. Şöyle biraz daha yapacağım. Evet, bu şekilde burayı hallettim. E, ben bu borulama işlemini e, bu dersten sonra devam edeceğim. Şu an bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü çok farklı bir işlem yok aslında. Sadece bu arada görsellik için önemli bir şey zaten. Daha dersimizin konusu olan konulara değinmek istiyorum. Şimdi birkaç tanklarıma, silo tankıma ve alfas tankıma, balast tankıma birkaç işlem yapacağım. Bu işlemlerden ilki Symbol set bölümüne geliyorum. Burada animated var. Burada ben silo ve alfas tankı için hareket ekleyeceğim. Açılıp kapanma durumlarına göre. Şimdi off durumu için buradan bakalım.
Agitatör 30'a geldim. Agitatör red. Yani off durumu için agitatör red'i kullanıyorum. Frame 1. Hareket 1. Yine agitatöre geliyorum. Agitatör 30'daydık. Agitatör green var şurada. Şunları sırasıyla ekleyeceğim. Bu. Sonra set ettim. Bu. Bu. Ve bu. Yani sırasıyla bu animation frames benim animasyonda dönmesini sağlayacak. Insert tag bende gözükmüyor. O yüzden silo tankının dijital değerini kullanacağım. Çünkü açma kapama durumunu inceleyeceğim. Tankın dolu veya dolu olmama durumunu incelemiyorum. O yüzden agitatör alt tire silo V uygula dedim. Tamam dedim. Şöyle geldi. Gri de yapabiliriz bunu. Bunu aslında gri de yapabiliriz. Şu anlık bu şekilde kalsın. Bunun aynısından buraya da koyuyorum. Ama bu sefer agitatör all fast V olacak. Doğru mu yazdım diye bakıyorum. Evet. Agitatör all fast V'ye göre değişecek. Şimdi ben o zaman tankları açıp kapatmaya yarayan butonlar eklemek zorundayım. O yüzden buton bölümüne geldim sağ tarafta. Şöyle bir buton yaptım. Buna 10 dedim. Aslında bunları zaten yapmıştık. Up için hangisinin değişmesine göre istiyorum? Agitatör silo V tag'imin 1 olma durumunu istiyorum on butonu için. Off durumu için de şunu biraz daha küçültebiliriz. Off durumu için de 0 istiyorum. Tabii ki text bölümünden de burayı off yapacağız. Şunları tamamdır. Biz bu arada butonu böyle ikili koymak yerine genellikle projelerde tek buton olarak kullanırız. Yani bastığımızda on, bir daha bastığımızda off şekilde. Şöyle text bölümüne on off durumu için yazdım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Up command bölümünden insert function bölümü var. Görmüş olduğunuz gibi burada tagler var. Bu taglerin bize nasıl kullanacağını altta da gösteriyor. Şimdi biz toggle butonuna gideceğiz. Toggle kullanacağız.
Toggle butonunu arıyorum. Toggle butonu burada bu şekilde eklenmemiş. Fakat yani kesinlikle sisteme tanımlıdır. Toggle bu şekilde yazılıyor. İstediği de parantez içinde toggle butonu neyi, hangi tag'i değiştirecek? Agitator alfast V değişkeni değiştirecek. Tekrar bakıyorum. Agitator alfast V. Evet. Uygula dedim. Tamam dedi. Şöyle bir sistemi compile edip bir yanlışımız çıkmadı. Bir run edip şunların çalışıp çalışmadığını bir gözlemleyelim. Evet, ekranım geldi. Şimdi deniyorum. Ona bastım. Görmüş olduğunuz gibi dönmeye başladı. Off'a bastım, durdu. 10 yaptım. Aynı şekilde bir daha bastım da durdu. Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdilik buradan çıkıyorum. Şimdi ne ekleyeceğiz? Tankımızın seviyelerini görmeye yarayan şurada şunu ekleyeceğiz. Şu barları ekleyebiliriz. Şu şekil gene geldik buraya. Buraya şunu şey yapıp bunun rengini ben sarı yapacağım. Şimdi ondan sonra fill bölümüne geldim. Fill bölümünde level bölümündeyim. Çünkü ben bu tankın levelinin artmasını istiyorum veya azalmasını istiyorum farklı durumlara göre. Level Expression bölümüne hangi tagle yapmak istediğimi atıyorum. Şimdi Level Expression bölümünde biz hangi tankımızı kullanıyoruz? Silo tankı. Levelini ölçmek istiyorsam bunun için silo tankının integer tagini kullanmam lazım. Yani lig silo pv tagini kullanmam lazım. Uygula diyorum. Tamam dedim. Şunlar şu şekil şöyle kalsın. Bunu da şöyle koyayım. Biraz şu tankı da büyütelim. Biraz daha yer açalım. Şu an tamam gibi gözüküyor. Onları da biraz daha şöyle çekelim. Bunun aynısını bu balast tankına da sistemde yapmamızı söylemişti. Nasıl koymuş bakalım. Şu şekilde koymuş. Şuraya.
Sarı. Fill bölümünden level'e geldik. Bu sefer balast tankımın integer değerini kullanacağım. Leak balance PV. Bunu da ekledik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu leveli arttırıp azaltmaya yarayan butonlarımı eklemem lazım. Çünkü şu an seviye azaltıp arttırmakla alakalı herhangi bir ekleme yapmadım. Buradan Pass Genie bölümüne geliyoruz. Burada bizim hazır bize fonksiyonlar veriyor. Burada ramp up and down diye bir kontrol şekli var. Bunu okeyliyoruz. Şimdi burada hangi tag'e göre kullanmamız gerektiğini söylüyor. Burada bizim eklediğimiz tag'ler var. Ne istiyordum ben? Leak balance tankıma göre istiyordum. Okey dedim. Balance tankımı değiştirmek için buraya koydum. Şunu da şöyle boyutunu biraz daha büyütelim. Şimdi aynı şekilde Pass Genie'ye geldim. Kontrol aldım. Bu sefer ne istiyorum? Bu sefer de silo tankı için istiyorum. Leak silo PV dedim. Koydum bunu da. Şöyle biraz daha büyütelim. Tamamdır. Bu şekilde. Bakıyorum projeme. Bu ders için ekleyebileceğimiz başka şeyler var mı diye. Bu tanklarımızın aslında biz renklere göre değişimini istiyoruz. Çünkü bunlar sıcaklık tagleri atamıştık buna. Farklı sıcaklık değerlerinde farklı renkler almasını istiyorum. O yüzden burada Array diye bir bölüm var. Array grup demek. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 durumları için benim buradaki bulunan sıcaklık değerlerimin değişmesini rengini istiyorum ki ben de hangi sıcaklıkta olduğunu daha rahat anlayabileyim. Bu sıcaklık değişimini Events bölümünde göreceğiz. Şu anlık değil. Biz şu an sadece tagini atıyoruz. Tick P1 PV tagini attık. Peki şimdi bu integer bir değer. Bunun ne kadar da değişmek istediğini istiyorum. Bunun ben 25 santigrat derecede proje için değişmesini istediğim için slash 25 yazıyorum. Yani her 25 derecede bir P1'in sıcaklık tagine bağlı olarak benim rengim değişecek. Uygula dedim. Şimdi bunun için de aynısını yapıyorum. Color bölümünden tick P2 PV bölü 25 yaptım. Tick P3 PV bölü 25 yaptım.
PV4 PV bölü 25 yaptım. Pardon. P4 yazacaktık. Şöyle düzelttim. Şimdi bunları bir de grup edelim. Taşırken veya group object var. Burada group object yaptık. Şimdi bunlar öne geldi. Arkaya geldi. Pardon. Buradan send to back, bring to front var. Send to back yapıyorum bunu. Bunlar gelmiş, görmüş olduğunuz gibi geri geldi. Şimdi ne kaldı? Aslında şunu şöyle şu şekilde yapıyorum. Burayı bir türlü ayarlayamadım tam istediğim gibi. Tamam, şu an güzel. Şimdi ne kaldı? Yazı ekleme kaldı. Yazı ekleme nasıl? Sistemde görsel olarak sistemin çalışıp çalışmadığını veya error durumlarını veya farklı durumlarda nasıl yazılar oluşması gerektiğini daha görsel olarak bize aslında hatırlatan yararlı şeylerdir. Silo tankı için mesela ilk bir silo tankı için yapalım. Projemizde de yapalım. Silo tankı off yazsın mesela. Silo tankı off görmüş olduğunuz gibi. Şimdi display value bölümüne geliyoruz. Display value bölümünde benim silo tankımın açık veya kapalı olma durumlarına göre burada type var. Yani bunu arttırabiliriz. Multi-state bölümü var burada. 3 duruma bağlı olarak farklı state yazabiliriz veya array, grup yapabiliriz. Yani burada tonla şey var. Biz şu an on-off durumunu kullanacağız. Off durumu için silo tankı off yazmasını istiyorum. On durumu için de silo tankı çalışıyor yazsın istiyorum. Peki bunu on text when hangi tag'e göre yapacak? Hangi tag 1 olduğunda silo tankı çalışıyor yazacak? Onu da silo tankının dijital değerini on-off durumu için kullandığımız için dijital tag'ini kullanacağız. Dijital tag'i neydi silo tankının? Agitator silo V. Şimdi bir de fill bölümünden ben bunu renklendireyim. On color olduğunda, pardon, off color olduğunda kırmızı şekilde yazsın. Hatta şu şekil yanıp sönsün, kırmızı siyah, aşağıdan seçtiğiniz zaman kırmızı siyah şeklinde yazıyor. Bu da yeşil siyah olsun. Kırmızı ve yeşil olsun. On color when aynı şekil gene agitator silo V dedim. Burayı uyguladım. Silo tankı off yazıyor görmüş. Şimdi bunun aynısını projemizde hangi tank için yapmıştı başka? Alfas karıştırıcı için yapmış.
Agitatör Alfast V On color when için. Şimdi appearance bölümünden de agitatör Alfast V yap. Alfast tankı off, Alfast karıştırıcı, karıştırıcı, Alfast karıştırıcı off yazacak. Ekranda böyle yazmasını istiyorum. Bunu da uygula dedim. Şimdi aslında şu an bu ders için göstereceklerim bu kadar. Şimdi bir yanlışımız var mı? Compile edelim. OK dedim. Şimdi buradan run ediyorum. Şimdi silo tankı Alfast karıştırıcı yazılarını göre. Şimdi ona basalım. Silo tankı çalışıyor yazısını gördük. Görmüş olduğunuz on durumu için. Sembolümüz de off durumu için. Silo tankı off. Şimdi buradan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi silo tankımın değerini buradaki fonksiyon Genie aracılığıyla ayarlayabiliyorum ve ayarladığımda barın nasıl aşağı yukarı hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Aynısını biz balast tankı için yapmıştık. Görmüş olduğunuz gibi balast tankı da burada. Onun dışında şurada on off alfas karıştırıcı çalışıyor. Alfas karıştırıcı off şeklinde. Buradaki değerler daha tabii ki event atamadığım için, değişmediği için renk değişimlerini gösteremiyorum. Fakat genel olarak genel hatlarıyla projemiz şu an bu aşamada. Bu derste animasyon atama, toggle butonu, bar seviyesi, Genie ataması ve borulama işlemlerini elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.